Hayatımda iki kişi var. Biri duygusal olarak beni besliyor, şımartıyor. Maddi olarak, kariyer olarak da stabil. Diğeri ise tutku var, aşk var, şehvet var. Çalkantılı bir ilişki. Maddi olarak stabil değil, duygusal olarak da beslemiyor. Kafam karışık, hangisini seçeceğimi bilemiyorum.
Burada kadın ve erkeğin ilişkideki rolleri var. Evlilikte ya da ilişkide. Ben evliliktekinden başlayayım. Karı koca sorumluluklar, eş temsil yeteneği. Seni rezil etmeyeceğim, tavuğun büyük budunu sana koyacağım, iş yerine kafamı kırmızıya boyatıp gelmeyeceğim gibi. Yani temsil yeteneği, statü, anne baba rolü var, sevgili rolü var. Ne arıyorsun sen? Çocuk yapmak için bir baba mı arıyorsun? Sorumluluklarını paylaşacak, hayatı paylaşacak ve yaşamını kolaylaştırıp hani bir kadın olarak daha iyi olmanı ya da erkek olarak sağlayacak bir koca ya da kadın mı arıyorsun? Bir statü mü arıyorsun? Yani illa işte mühendis, şu bu bilmem ne, atı yatı katı olacak, statü, güç mü arıyorsun? Eş olması mı daha önemli? Temsil yeteneği mi daha önemli? Yoksa sen eğlenmek mi istiyorsun? Kardeşim ben çok iyi kazanıyorum, hayatım iyi, birine de çok ihtiyacım yok. Ama benim hani böyle beni şımartacak, sürprizler yapacak, böyle kalbimi hoplatacak, baharatlı bir yaşam istiyorum. Böyle lezzetli bir yaşam istiyorum arada bir. Beni bu monotonluktan çıkarsın mı istiyorsun? Buna göre karar ver. Bu tercih ve bedeli açmak istediğim için aslında çok iyi bir soru oldu.